Emekçi kadınların, yılmayan ve hayata mücadeleyle bakan kadınların özel günü, yani Kadınlar Günü kutlu olsun. Faaliyetlerde gönülden inandım ve inandığım için benim evlatlarım, üç kızım var. Onlar benim. Onlar için dışarıdaki düzenleri, okumaları, eğitimleri için, yükselmeleri için çok büyük destekçisiydim. Kızlarımın eğitimlerini çok önemsedim. Bu kızlarımın hayata bakış açılarını, başarılarını sağladım ve bununla ilgili mesela annem yemek yapardı ve dışarıdaki işleri ben koşturdum. Yani evin içerisinde de desteğimiz vardı. Keyifli bir, huzurlu bir ortam sağladık. Çok şükür hepsi ayakları üzerinde durabiliyorlar, sapasağlamlar. Elhamdülillah, bunu istiyorum yani.
Şöyle oldu, işitme engelli bir aile, anne ve baba konuşamıyor ama benim önümde en güzel bir bayrağım vardı, ablamdı, o duyabiliyordu, işitme engelli dilini de biliyordu, aynı zamanda iletişim de kurabiliyordu. O bayrağın arkasında bir önüm alarak hedefim o şekilde ilerledi. Daha sonrasında iletişim daha çok keyifli geldi. İşitme engellileri bir camiasına girdiğimde onları nasıl hayata kazandırabiliriz diye bir yol çizdiğimde.
Çok teşekkür ederim. Hepsini çok iyi yetiştirdiğime inanıyorum. 3 kızımı çok iyi yetiştirdim. Eğitimlerine de aynı şekilde. Biz desteklerle mesela işaret diliyle çok iyi başardılar. Bizi çok iyi temsil ettiklerine inanıyorum. Çok güzel, çok iyi, çok memnun kaldım.
Anne ve babamın işitme engelli olması normal dışarıdan bakıldığın zaman dezavantaj olarak görülür. Ama bu dezavantajı ben avantaja döndürdüm. Ve sadece Türkiye'de kalmayıp uluslararası da başarı sağladım inanıyorum.
Mücadeleler vermiştir kızım. Başarıyı kazanmıştır. Kendisine bu yolda başarılı olduğu için gurur duydum. Teşekkür ediyorum. Bu kadar söyleyeceklerim.
Daha sonrasında ben yine işitme engellilere nasıl fayda sağlarım diye baktığımda aile olabilmeyi, işte spor dalında yönlendirmeleri yine bir şekilde onlarla beraber yaptık. Yani onların yaşamadığı ya da engel gördüklerinde hep onlara el kol olabildiğime inanıyorum. İnşallah bu yolda ilerledim. Bakış açım hep bu yöndeydi.
Annem 68 olması.
Şöyle şimdi kadın olmak gerçekten de birçok şeyi başarabilmek demektir. Yani kadının gücü hakikaten vardır. İşitme engelliler erkek olarak düşünürsek, şöyle düşünürsek işte beden işçisi olabilir ya da birçok yerde görünmeyen yerlerde başarı sağlayabilir. Ama kadınlar bu konuda biraz daha geri adım atıyorlardı. Kendilerine özgüven empoze ederek onları ortama hazırladık.
İkramın için teşekkür ederim dedi. <laughs>
İlk zorlukları yaşadığımız için o zorlukları ikincisinde ona yaşatmamayı düşündüm ve o hem işitme engelini hem de sözel konuşmayı öğrettim ona. Öğrettikten sonra birlikte bu yolda ilerlemeyi hedefledik. Diğer arkadaşlarımıza nasıl daha iyi olabilirler, onları daha nasıl geliştirebiliriz diye ortaklaşa bir düşünce içerisinde giriştik. Ön planda onu arkasında ben onu yönlendirerek işte şu şekilde yap, böyle yap, insanlara bunları bunları empoze et gibilerinden söyleyerek o ilerlemeye başladı. Daha rahat bir şekilde ifade etti. Çünkü sıkıntısız ilerlediği için çok rahat oldu. Yani daha pozitif olunca ilerlemesi güzel oldu. Böylelikle ne oldu? Trabzon'daki işitme engellilere bir dernek kuruldu. Efendim sonra Türkiye'de iller arasında bir gelişim oldu. Tiyatrosuyla, futboluyla birlikte o da bize yetmedi. Hadi dedik dünyaya açılalım, dünyaya ulaştık. Efendime söyleyeyim, bu Trabzon'da duran kardeşlerimiz bilmiyorlar, etmiyorlar. Bunlara nasıl ulaşabilirim? Hadi bir televizyona çık, televizyonda haberleri onlara izah et de bulun. Bunun gibi güzel adımlar atmaya çalıştık. İnşallah başarılı olmuşuzdur.
Var mı videonuz falan? Video yani şöyle elimde yok, aklımda da yok. Yani mutlaka CD'ler vardır da.
Sosyal medyada bir yerde var mı?